Yağız hoş geldin.
Hoş bulduk.
Senden bir son 20 yıl ilk 11 oluşturmaya çalışacağız, derbi 11'i.
Bakalım hangi tercihlerimiz bizi lince götürecek ama biliyorsun bu işlerde zaten hiçbir zaman hiçbir kimseyi ikna edemiyorsun. Evet. Bunların benim fikirlerim olduğunun da üstüne basalım.
Kaleciden başlıyorum. Volkan Demirel mi, Muslera mı?
Muslera.
Sağ beke geçtim. Gökhan Gönül mü, Eboue mi?
Gökhan Gönül.
Sol bekteyim. Roberto Carlos mu, Hakan Ünsal mı?
Roberto Carlos.
Stoperlerdeyim. Lugano mu, Bülent Korkmaz mı?
Bülent Korkmaz.
Peki diğer stoper Luciano mu, Ujfalusi mi?
Lugano. <laughs> Koyabilir miyiz Lugano'yu?
<laughs> Ters oldu.
Yani Luciano diyeceğim. Yani çünkü gönül ister Lugano, Bülent Korkmaz'dı ama Luciano diyeceğim.
Orta sahaya geldim. Appiah mı, Melo mu?
Çok aradayım ya. Çok sevdiğim bir oyuncu Appiah ama Melo'nun da yaptıkları ortada. Melo diyeceğim ya.
Selçuk İnan mı, Fenerbahçe zamanındaki Emre Belözoğlu mu?
Emre Belözoğlu.
Sağ kanata geçtim. Valencia mı, Burak Yılmaz mı?
Burak Yılmaz.
Sol taraftayım. Tuncay Şanlı mı, Ribery mi?
Ben ülke içi kattıklarını söylüyorsak bence açık ara Tuncay Şanlı. Ben Fenerbahçe-Galatasaray rekabeti ise mevzu bahis Tuncay Şanlı diyorum.
10 numaradayım. Tahmin ediyorsundur. Alex mi, Hacı mı?
O zaman ilk lincimizi yiyelim. Da ben Alex de Souza diyorum. Çünkü neden? Benim çocukluk kahramanı diyebileceğim bir oyuncu. Burada bir inisiyatif alıp bu tercihimi kullanıyorum.
Forvet'teyiz. 9 numara. Sow mu, Drogba mı?
Drogba.
Bir tane de bonusum var sana. Sneijder mi, Pierre Van Hooijdonk mu?
Pierre Van Hooijdonk ya.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.